Burası benim memleketim. Bundan önce de çok güzel şeyler yaptık. Üç sene Avrupa'ya gittik. Türkiye Kupası aldık. Avrupa'da çok güzel işler yaptık yani. E, tabii ki gelip burada e, bizi beni çağırdıkları zaman ekibimle beraber bizim gitmeme şansımız yok. Mecbur oraya ge- yani gitmemiz gerekiyor. Ha, kim ne derse desin, bazıları işte söylüyorlar yani neden gittiniz oraya diye, yani takıma diye. Dedik biz de kendi takımımız orası, yani elimizden geleni yapacağız dedik ve geldik, taşın altına elimizi koyduk yani. Bu lafı ben hiç sevmiyorum da yani zorluk şeyi vardı işte. Ee, ama biz onu şey yapmadık, düşünmedik. Biz gelip burada Sivas'ı iyi bir yerde bitirmek istedik. Tek şeyimiz şimdi şu anda ligde kalması yani. Bodrum'la tabii ki kolay bir maç oynamayacağız. Yani onlar da bizim gibi yani e, final <clears throat> şeyi final maçı gibi bir şey bir şey olacak. Öbür maçlar da aynı şekilde olacak. Onun için yani biz tabii ki şöyle, eğer biz maç kazanacaksak taraftarın kesin gelmesi lazım. Taraftar ne kadar fazla olursa, taraftar, ben her, her zaman söylüyorum bundan önceki söylediklerimde, taraftar benim için birinci, birincidir yani her şeyden öncedir. Onun için taraftarın desteği mutlaka olması gerekiyor ve de çok iyi şekilde olması gerekiyor desteği. Ee, onun için taraftarımızdan ya kesinlikle bekliyoruz. Yani bence bu Sivas için çok çok kritik bir maç ve de desteği alması gereken bir maç. Ee, onun için zaten biz de o biz ve arkadaşlarımız da her şeyini verecekler ve biz o kalan üç tane maçı çok iyi şekilde bitire, bitireceğiz. Ama önceliği tabii ki Bodrum maçı. Oyuncularımız da bir kere yani e, bizim buradan çıkacak bir takımız biz. Yani takımımız iyi. Biz geldiğimizden sonra e, oynadığımız bütün maçlarda gol attık biz. Yani gol şey yapmadık. Sadece e, gol gol yedik. Yani ye, yemememiz gereken goller yedik. Ama geldiğimiz maç, oynadığımız maçların hepsinde de gol attık. Gol atmamız da şarttı yani ki öne yukarıya gitmek için. Elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Arkadaşlarımıza hem bireysel anlattık, hem toplantı şeklinde anlattık, hem iyi çalışarak anlattık. Yani bunun sorumluluğunu almaları gerekiyor oyuncuların da. Bizim tabii ki bizim de şanssızlığımız şu oldu. Bizim transfer yapamadık. Yani biz yapamadık. Yani biz e, transfer yapabilseydik e, biraz daha iyi takım Daha da şeyli olurdu, daha da böyle istediğimiz ekip gibi olurdu yani. Onunla bir şanssızlığımız, yapamadık, transfer de yapamadık. O da bizim için bir, dediğimiz gibi bir dezavantajdı. Ama onu da mazeret etmedik. E, elimizdeki kadromuzla en iyisini yapmaya çalışacağız yani. Ve çok takımla, takıma gittim ben. Çok krizli takıma gittim. Ve hepsini de çıkardım yani. Hiçbir sorun olmadı yani. yirmi iki senedir yapıyorum ben. Ee, belki de en çok ben yapıyorum yani antrenörlük Süper Lig'de.
Maça çok, en çok çıkan isimsiniz.
Evet, yani onun için yani şey, benim şeyim yok. Ben güveniyorum arkadaşlarımıza. Bize yeter ki çalışma zamanı olsaydı. Yani bir demin de söylediğimiz gibi bir tane de böyle transfer yapma şansımız olsaydı biz hiçbir şeyden çekinmezdik yani. Çekinmiyoruz. Şu anda da çekinmiyoruz. Oyuncularımızı da motive ediyoruz. Kendimizi de zaten motive ediyoruz. Şöyle bir şansımız var bizim futbolun içinden geldiğimiz için, çok da iyi şeyleri gördüğümüz için bizim için tabii ki daha da kolay oluyor. Ama dediğimiz gibi şu kalan üç maçı kazanmak için her şeyi yapacağız yani.